Eşref olur Allah verir, bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki yıl bizdedir. Erlik midir eli yarmak, biraz yoldan haber sarmak. Cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir. Adam vardır cismi semiz, adam vardır cismi semiz, abdest alır olmaz temiz. Arı vardır uçup gezer, arı vardır uçup gezer, teli tenden seçip gezer.
Semah denen canların dil de dilekleri, gönülde muratları kabul ola.
Hocam bizden kaçıp gezer, arı biziz, bal bizdedir. Biz erenler gerçeğiyiz, biz erenler gerçeğiyiz, has bahçenin çiçeğiyiz. Hacı Bektaş içeriyiz, Hacı Bektaş içeriyiz, edep erkan da bizdedir. Kuldur Hasan giden kuldur, manayı söyleyen gibi. Elif Hak'ta doğru yoldur, kim ararsan da bizdedir.
Elif Hak'ta doğru yoldur, kim ararsan da bizdedir dost.
Bismillah ya Hak. Akşamlar hayrola, şerler defola, birliğimiz, beraberliğimiz daim ola. Birliğimizi, beraberliğimizi istemeyenler bizden uzak ola. Üçler, beşler, yediler, on ikiler, on yedi kemerbestler, kırklar yardımcımız ola. Dönmüş olduğunuz çarkı pervazlar hak için ola, seyir için olmaya. Semah dönen canların dilde dilekleri, gönülde muratları kabul ola. Gerçeğe hü, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.